Size doğru gelin arkadaşlar. Bugün sizinle 3D Pinball oynadım. Oynuyorum daha doğrusu. Arkadaşlar eğer bu oyundan eğer böyle bonuslar kazanmak istiyorsanız buna basıyorsunuz. Oyundan ikinci şeye basıyorsunuz, giriyorsunuz, şuna basıyorsunuz. Sonra siz böyle boşluk tuşuna bastığınızda o bir yerleri çarpıyor ve öyle bonus kasabiliyorsunuz arkadaşlar. En sonunda da deliğe düşmeden eğer ne kadar fazla bir patlatma yaparsanız o kadar fazla puan kazanırsınız. Mesela ben 10.000 aldım çünkü o kadar da iyi oynamadım. Çok daha iyi oynarsanız daha da fazla alırsınız. İlk olarak her zaman bununla başlayın. Puan kazanmadan yapın çünkü sürekli iki defa böyle ilerleme tuşuna basarsanız, yani nasıl diyeyim? Yani nasıl göstereyim size, bakın. Eğer şu tuşa basarsanız sık sık, nasıl diyeyim? Bakın şimdi. Eğer sık sık bakın bu tuşa basarsanız, yani üst tuşuna basarsanız böyle yanlış olur yani patlar. Mesela ben yanlışlıkla kaç defa bastım. Aslında ben basmadım, tabletteydi ama neyse. Benim adım bu olmayacak. Benim adım Windows 10 olacak. Abi Ü diyor abi ya. Ü değil ki. Neyse şey olsun ya. Pro Kenan olsun hadi. Aslında o kadar da pro değilim ama neyse ya. Pro Kenan yazdım. Enter. Tamam. F2 ile yeni oyuna başlayalım. Şimdi F3 bu. Tamam. Gerçekten eğlenceli bir oyun. Ama size bir şey diyeceğim. Maalesef bunu Windows XP'den sonrakilerde oynayamazsınız. Yani bu da üzücü bir haber. Çünkü gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Çok fazla dediğim gibi tuşa basarsanız bu dediğim tuşa bozulur yani. Böyle dengenizi kaybedersiniz ve maalesef puan kazanamazsınız. Oo, 25.000 puan, çok iyi. Şimdi F3 gel. Запуск harika yani. Aslında bu dile göre değişiyor yani.
Eğer bilgisayarınızı Windows XP ise veya Windows XP'ye çevirdiyseniz o zaman olur. Eğer Windows XP değilse dediğim gibi yapamazsınız maalesef. İkinci Pro Kenan'mış. Tamam. Zaten Pro Kenan benim, dalga geçiyor ya. Zaten benim yani Pro Kenan. Dalga mı geçiyor? Son bir kez daha oynayalım. Eğlenceli oyun yani. Çünkü onun için birazcık daha fazla oynamak istiyorum. Bu elektrik kablolu şeylere girmeye çalışın. Bunu da oynayıp bitirdiğimde artık video da bitsin yani. O kadar da fazla oynamaya gerek yok. Sonuçta çoğu zaman aynı puanı veriyor yani size. Ama yine de böyle gelmesi, böyle gidişi, böyle şey, ne bileyim, çok eğlenceli bir oyun. O kadar da eğlenceli değil ama eğlenceli. Çok eğlenceli olmasa da en azından birazcık eğlenceli. Ben neden her zaman redeploy alıyorum ya? Hiçbir yere dokunamıyorum resmen. Wow, iyi puan kazanıyorsun. 10.000 puan. Çok iyi. Şimdi son bir canım kaldı. Bu canı da dikkatli kullanmam gerekiyor. Çünkü ne bileyim yani, öylesine dikkatli kullanmam gerekiyor. Oo, 25.000 puan. Harika. Oyun bitmedi mi? Kaç saattir oynuyorum, oyun bitmedi ya. Vay, bu ne? Yine redeploy abi. Bıktım artık redeploy'dan ya. Yeter artık, kendim bir yerleri çarparak puan kazanmak istiyorum. Bakalım ne kadar. Yine redeploy, Allah belanı vermesin. Sürekli redeploy alıyorum ya. Biraz siniri bozabiliyor ama yine de birazcık oynadıktan sonra eğlenceli gelebiliyor. F2 ne işe yarıyor hiç denemedim. Onu yeniden başlatıyordur. Aynen. Herhalde.
Oo, 25.000 puan. Crash bonus. Pro Kenan ikinciymiş. Bu da şey olsun. Noob Kenan olsun. Aslında ben Pro'yum ama yine de Noob Kenan koyayım. Çünkü farklı olmalı yani. Okey. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Oyun böyle bir oyundu. Eğer sizin de Windows XP'niz varsa kendisinde oyun bulunacaktır. Gidin Windows XP'nizi açın. Start'tan bütün uygulamalardan gelin oradan bütün uygulamalardan oyunlara gelin. Oradan da şeye gelin. Böyle 3D Pinball'a gelin. Oyununuzu oynayın. Gerçekten bayağı bir eğlenceli bir oyundu. Görüşürüz.